Sorun değil. İyi misin sen?
Beni kurtardın. Senin sayende iyiyim.
Böyle konuşmana gerek yok. Sorun değil. Lütfen Preeta gibi davranma.
Ah, hayır öyle konuşmak istemedim. Bana yardım ettin. O yüzden sana öyle söyledim. Kırdıysam çok üzgünüm gerçekten.
Pekala. Annenle sonra konuşurum. Şimdi arama yapmam lazım.
Tamam. Beni görmezden gelebilirsin. Evlenene kadar bekle. Göreceksin. Seni kukla gibi oynatacağım.
Sen.
Sana bir şey diyeceğim.
Öyle mi? Beni zaten yeterince küçük düşürdün. Ne oldu? Aa evet, demediğin bir şey mi kaldı? Tekrar beni aşağılamak için mi buraya geldin sen? Sherlin'i kıskandığım için nişan törenini mahvettiğimi sanıyorsun, öyle değil mi? Zaten yemeklere de zehri ben koydum, haklısın. Bak, sakın bir daha evime gelme ve benimle muhatap olma, tamam mı? Sakın konuşma, seni dinlemek istemiyorum. Çünkü dün konuşmama izin vermedin. Beni zorla susturarak gerçekleri öğrenemezsin Karan. Ama sana bir şey söyleyeceğim. Lütfen beni anlamaya çalış. Bir erkek ve bir kadın arkadaş olabilirler. Aşık olmalarına gerek yok. Her zaman aşık olacaklar diye bir kaide yok.
Ama...
Bekle, bugün sessiz kalamam. Dün bana çok şey söyledin. Beni aşağılama hakkını sana kim verdi? Neden hakaret edip duruyorsun? Sen kim olduğunu sanıyorsun? Nasıl yalancı olduğumu söylersin ha? Beni suçlamaya elinde kanıt da yok, farkında mısın? Evet sen ünlüsün ama ünlü olman benim hiç umurumda değil. Evet biliyorum seni bu duruma ailen getirmiş. Seni eskiden iyice şımartmışlar. Doğruyu bile ayırt edemiyorsun Karan. Sakince bile anlattığımda hiçbir şey anlamıyorsun. Sadece boş boş konuşuyorsun ve dinle.
Yeter artık! Yeter! Çok fazla konuşuyorsun. Hatamı biliyorum. Bu yüzden buradayım. Beni dinle. Hatamın farkındayım, tamam mı? Bir kere bana izin versen her şeyi anlatacağım. Her şeyi. Hayır. Elimi çekmeyeceğim. Bir şartla. Susacaksın. Aslında sana bir şey söylemeye geldim. Sen haklısın.
Ne? Ben doğru mu duydum? Az önce sen haklısın mı dedin? Evet. Hah! Lütfen güven bana.
Hayır, hayır öyle demedim. Sana, sana güvendiğimi söylemedim. Aslında Rişap için endişeliyim. Yanlış kişiyle evlenmesini istemiyorum. Ve o Sherlin.
Onun için doğru değil.
Biliyorum. Ama sen ne kadar doğruyu söylüyorsun bilmiyorum. Ama şundan eminim. Abimin kötü bir insanla olmasını istemiyorum. Üzülmesine izin veremem.
Benim iyi biri olduğumu kabul ediyor musun Karan? Çünkü ben onun arkadaşıyım.
Onu söylemedim. Sana söylemeye çalıştığım şey, Rişap iyi bir adam. Ailesine asla karşı gelmez. Hep annemi dinler. Belki de bu yüzden sana yardım etmedi. Annemi dinledi. Ben onun gibi değilim. Kimseyi dinlemem. Kalbimi takip ederim. Bu yüzden buradayım. Anneni hapisten çıkarmak için.
Aha! Yani sen her şeyi kabul ettin ha? Bütün her şeyi Sherlin yaptı. Ailem hiçbir şey yapmadı.
Bilmiyorum. Şu anda hiçbir şeyden emin değilim. Ama sizler kötü insanlar değilsiniz. Bunu biliyorum. Bunu yapmazsınız. Ama Sherlin'in yaptığını düşünüyorsan eğer, tamam. Senin yanındayım. Bu konuda sana yardım edeceğim. Ama Bayan Preeta, bana yalan söylediğini veya kandırdığını duyarsam eğer, seni bağışlamam, anladın mı?
Tamam, anlaştık.
Hadi anneni kurtaralım.
Aa, biri arıyor.
Önce annene yardım etmeliyiz. Hadi.
Abla? Neredesin? Telefonun çalıyor. Abla?
Neden açmadı Preeta? Neden açsın ki? Evet Samir. Ofise geliyorum. Evet, toplantım var, biliyorum. Tamam, geliyorum.
Preeta telefonu açmadı. Bu sence nasıl olabilir? Rişab'ın tavrını görünce şok oldum. Dün gece Preeta hep onu suçladı. Sırf sözünü tutmadı diye. Buna rağmen Rişab onu neden arıyor ki? Bu cesaret nereden geliyor? Çok garip değil mi? Nasıl?
Çok akıllıca oynuyor. Ona kızmış gibi davranıyor. Açığını bulmaya çalışıyor.
Ne? Anlamadım. Neyi kastettin?
Sebepsiz yere endişelenme. Ha? Bırak işte birbirlerini görmezden gelsinler. Yani sonuca bak. Birbirleriyle konuşmuyorlar. İstediğim buydu. Şimdi üstünlük bizde. Oyun bize döndü. Zaten Rişap'la nişanlısın. Artık yolunuzda engel yok. Preeta Rişap'ı sonunda unutmuş gibi, öyle değil mi? Artık evimizde. Gezmeye ve kafasına göre takılmaya cüret edemeyecek. Anladın mı?
Evet hala. Rişab bana ait.
Karan, ben sana gerçekten çok teşekkür ederim. Sonunda annemi hapisten çıkaracaksın. Ama Karan, bunu Rişap'tan yapmasını istediğimde o bana yardım etmedi. Törende olanlardan sonra ailenizde herkes bize düşman oldu. Eğer bana yardım edersen sana çok kızacaklar. Ailenle yüzleşmeye hazır mısın Karan?
Onu evde düşünürüm. Şimdi kalbimi dinleyeceğim. Hadi anneni çıkaralım. Gel. Hiç duygusallaşma. Senin için yapmıyorum. Rişap için yapıyorum. Çünkü mutlu olmasını istiyorum. Kalbimi dinledim ve sana yardım edeceğim. Hadi gidelim.
Bir şey fark ettin mi? Preeta yokken her şey gözüme güzel geliyor. Şu çayı içmek bile beni çok rahatlatıyor. Demek istediğim artık endişeli değilim. Eskisi gibi değil. Onu hiç düşünmüyorum. Kafam rahat, stresli değilim. Artık onu düşünüp durmuyorum.
Haklısın. Artık Preeta için endişelenmemize gerek yok. Artık o hayatımızın bir parçası değil.
Evet, aynen öyle. Ona yaptıklarımdan sonra bu eve bir daha asla giremeyecek.
Sessiz ol. Sakın yaptıklarından bir daha bahsetme, tamam mı? Birisi duyarsa başımız derde girebilir.
Karina, ayaklarım çok ağrıyor. Dayanamıyorum.
A- anne, gel otur. Bakayım ben, hadi.
Sana göstermek istemiyorum. Sen doktor değilsin. Preeta neden gelmedi?
Babaanne neden gelsin? O seni hiç önemsemiyor ki. Eğer seni bir kere bile düşünseydi yanına gelirdi. Onun hiç umrunda bile değilsin. Zaten boş ve kötü insanlar. Onlardan bize fayda gelmez değil mi? Orta sınıf insanlar işte. Senin yaşadığın acıları biliyor olmalı. Dün törenimi de mahvetti. Neden senin için endişelensin ki? Onun hedefi çok daha farklı babaanne. Hala hemen bir fizyoterapist bulmamız gerekiyor.
Efendim.
Hayır hayır, başka birini istemiyorum.
Anne, başka birini bulmamız gerek. Preeta telefonlara bile bakmıyor. Daha yeni Rişap aradı.
Ee, cevap vermiyor mu? Gerçekten mi?
Evet.
Peki. Bir fizyoterapist bulun. Ama Preeta çok iyiydi. Raki ile konuşayım.
Tamam anne. Ve bu şekilde evin kapıları Preeta için sonsuza kadar kapandı.
Kapıyı bırak, açık pencere bile bulamayacak.
Preeta'nın Rişab'a büyü yaptığına eminim. Ama bütün cezayı annesi çekti. Tüm hayatı boyunca hapiste çürüyecek.
Beni bırakıyorlar mı? Peki Karan burada mı?
Evet.
Diğerleri onlar davayı geri mi çekiyorlar?
Evet anne, evet. Bu inanılmaz, öyle değil mi?
Evet.
Ben de inanamadım. Kimse yardım etmez diye düşündüm. Ama Karan geldi ve seni kurtardı. Aslında ben tüm umudumu kaybetmiştim.
Hala, hala buna inanamıyorum. Lutralar yemeği bizim zehirlediğimizi düşündü ama olay öyle değildi ki. Biz yemeği zehirlemedik. Bir dakika. Yani şimdi bize inanıyorlar mı artık? Masum muyuz biz ha? Ha?
Üzgünüm ama hayır. Hala bizim hatalı olduğumuzu düşünüyorlar anne. Ama Karan yanımızda. O bize yardım edecek. Anne, sana suçlunun kim olduğunu söylemeyi unuttum.
Kim yapmış canım?
Sherlin. Yemeklere o zehir katmış. Bütün bunları o yapmış anne.
Sherlin. Ama bu onun nişanıydı. Neden nişanını mahvetsin? Bu nasıl olabilir?
Hadi biz eve gidelim. Srishti sana her şeyi anlatır.
Tamam.
Hadi.
Çok şükür artık her şey yolunda. Çok endişelenmiştim. Bizi, bizi insanları öldürmekle suçladılar. İtibarımızı zedelemeye çalıştılar. O anda çok kötü hissettim. Sen de o zaman çok üzülmüştün. Ağladığını görmeye dayanamıyorum kızım.
Sen merak etme anne.
Evet, her şey yolunda. Karan her şeyi düzeltecek.
Bir dakika. Neden bu davayı geri çekemiyormuşum?
Bu ciddi bir iddia. Göz ardı edemeyiz. Bu kadar kolay geri çekilemez o yüzden. Orada, orada birçok insan zehirlendi. Hastane raporları var. İnsanlar ölebilirdi. Bu kadar kolay değil. Geri çekemeyiz, anlayın.
Ne kadar para istiyorsun? Bu davayı geri çekmek için ne kadar para istiyorsun? Söyle.
Saçmalama lütfen.
Başka ne söylememi bekliyorsun? Ne söylemeliyim ha? O gece yedikleri yüzünden hastalandıklarını düşünüyorsun, öyle değil mi?
Evet.
O bütün hastalanan insanlardan imza toplayacağım, görürsün hepsi davayı geri çekecek. Hiçbiri bu olanları dava etmeyecek. Oldu mu?
Hayır Bay Luthra. Bu olamaz. Ortada bir suç var ve o suça karşı kamu davası açmamız gerek.
Peki. Öyle olsun. Kanunları konuşalım. Cepat Kan'ı duymuş olmalısın. Ünlü avukat Cepat. O benim avukatım ve hep sizin gibi memurlarla uğraşıyor. Söylediğine göre eğer bu davayı ailemden biri açtıysa benim de davayı geri çekme hakkım var. Özellikle de masum bir kişiyi içeride tutuyorsanız. Çünkü ailem hiç kimseye haksızlık yapmaz, tamam mı? Eğer hala anlamadıysan avukatımı arayabilirim. Size her şeyi o açıklar. Bir şey daha var. Avukatım medyadan birçok insanı tanır. Ve ikimiz de biliyoruz ki olayla ilgili hala bir soruşturmaya başlamadınız. Nikah salonuna geldiniz ve Bayan Sarla'yı tutuklayıp götürdünüz. Bir araştırma bile yapmadınız. Hiç kimseyi sorgulamadınız. Yemeği de test etmediniz. Kısacası bu insanların nasıl zehirlendiğini bilmiyorsunuz müfettiş. Davanın üstüne hiç gitmediniz. Ve bu dikkatsizliğiniz işinizi tehlikeye atar.
Ve itibarınız yerle bir olur. Neden mi? Çünkü bütün medyada rezil olacaksın. Beni anladın mı? Şimdi söyle. Ne yapalım? Ne dersin? Cepat, karakola gel. Bunlar beni dinlemiyor. Ve aa, gazetecileri de getir, tamam mı?
Araştırma yapmadığımız doğru. Davayı geri çekerse bizim için bir sorun teşkil etmez. Üstelik cepatta avukatları. Boşu boşuna başımı derde sokmak istemem doğrusu.
Ha peki tamam.
Bay Luthra, oturun lütfen.
Cepat, bekle.
Bakın, davayı geri çekerim ama sorumlu ben değilim. Artık ailenden kimsenin buraya gelmesini de istemiyorum. Karakolumda karışıklık da istemiyorum. Anladın mı?
Bir şey anlaman gerekiyor. Ailem de bunun olmasını istiyor. Onları temsil ediyor. Tamam mı? Garanti edebilirim. Arora ailesinin zehirlenme ile alakası yok. Anladın mı?
Tamam. Dilekçe yazın o zaman. Ben de serbest bırakayım.
Cepat, gelmene gerek yok. Tamamdır. Affedersin. Hadi ama.
Kabır, Sarla'yı getirin.
Doğru olanı yaptın. Aferin sana.
Şunları imzalayın.
Oho, hoş geldin.
Kim o? Ha, sen miydin?
Ne oldu? Beni gördükten sonra hayal kırıklığına mı uğradın? Beni istemiyor musun? Peki, ben gidiyorum.
E peki tamam.
Durdurmayacak mısın? Gidiyorum bak.
Gitmek istiyorsan git. Aynı çocuk gibisin Canki. Yaşın ilerledikçe akıllanmak gerekirken iyice huysuz oluyorsun. Çok garip doğrusu.
Ben çok iyi anladım. Ama bir şeyi hiç anlamıyorum. Neden hala Preeta'yı aramadınız acaba?
Yüce Tanrım Canki, telefonu yukarıda bıraktığımı söylemiştim sana.
Fakat yalan söylüyorsun. Bu çağda kim telefonunu unutmuş? Cep telefonları resmen elimiz ayağımız oldu. İnsanlar onsuz yaşayamıyor biliyorsun. Anneni unutabilirsin, babanı unutabilirsin, arkadaşlarını, hatta kendini bile unutabilirsin. Ama telefonunu asla unutamazsın.
Tamam tamam yeter artık. Bir kere konuşmaya başladın mı? Hiç ama hiç susmuyorsun. Lütfen bir şey söyle babaanne, lütfen.
E o böyle konuşmaya başladı mı hiç susmaz.
Ne? Rişap mı geldi?
Buna inanamıyorum anne.
Çok utanmış. Bize yardım edemediği için çok üzgündü. Ağlıyordu.
Anne, Rişap gerçekten çok iyi biri. Ailesi yüzünden bize yardım edemedi. Kendini suçlu hissetmiş olmalı ki buraya gelip senden özür dilemiş. Neler yaşadığını anlayabiliyorum. Ben ona kızmamalıydım anne.
Ne? Ne diyorsun? Onun gibi birine nasıl kızarsın sen?
Beni azarlamayı bırak anne.
Ama hak ediyorsun canım.
Çekil hemen. Kilidi açmalıyım. Serbestsin.
Çıkıyor mu?
Evet.
Ah, çıkıyorsun anne.
Evet, serbest kaldı.
Ah. Anne. Ah, biliyor musun? Srishti seni gördüğüne çok sevinecek. Hatta mutluluktan uçacak. Görürsün seni görünce ağlayacak. Babaannem, babaannem çok endişeliydi. Seni gördüğüne o da çok sevinecek. Herkes seni sabırsızlıkla bekliyor anne. Buraya geldiğimi kimseye söylemedim. Çok heyecanlanacaklar. Bu harika anne.
Ne yapıyorum ben? Neden onu görünce sırıtıyorum?
Sen hep böyle gül canım. Seni üzgün görmeye dayanamıyorum. Çok güzel gülüyorsun. Hadi, hadi evimize gidelim. Daha Şirişli'yi sakinleştirmem gerekecek.
Anne, iyi ki yanımdasın. İyi ki anne.
Burada kalmak mı istiyorsun yoksa? Hadi eve gidelim artık.
<laughs> Hadi gidelim.
Hadi.
Ah, merhaba.
Merhaba. Anne diyeceğimi bilemiyorum. Çok teşekkürler.
Bana teşekkür etme. Bütün olanlar için çok üzgünüm.
Karan, kimse bize yardım etmiyorken sen bize yardım ettin.
Ah, sana neden yardım ettiğimi söyledim. Teşekküre gerek yok. Hadi, evde herkes seni bekliyordur şimdi. Kızın konuşmaya başlarsa durmaz. Hadi, hemen gidelim.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.